Meryem hadi kavga etmeyin. Ah.
Annem, annem. Burada da var, burada.
Biraz çok yapalım değil mi? Maydanoz güzel olur, yakışır.
He, güzel oluyor.
Biraz sararmış tabii. Gazeteye sardım ama yine de.
Başka bir şey koymayacağım.
Sadece bunları rondoya çekeceğim. Şeyin içine katacağım. Suyunu sıkıp. Bence bu kadar yeterli.
He he, yeter.
Bazıları şey kıyılmamış, onları alırız. Şeye takılmış galiba, bıçaklarına takılmış.
Ha doğru. Olabilir. Şey bunda şey olmuş mu?
Ha evet yumuşamış hepsi.
Ben bunu şey yapayım.
O şeyini katmayalım Zehra. Bazıları evet bazıları ipe takılmış, şey yapmamış.
Ay nasıl da duruyor böyle. Şöyle yapayım.
Uzun olmuşlar herhalde.
Aynen.
Karabiber. Şu kırmızı biberi çıkarmamışım. Biraz da biz reyhan katıyoruz. Daha güzel oluyor tabii.
Güzel oluyor, evet evet.
Burada reyhanım azmış. Birazdan yine getirir katarız içeri.
Aslında evde var, getireyim mi?
Yo var var, annem getirmiş şimdi geliyorken.
Tamam.
Kırmızı biberi bulamadım. Vereyim mi sana biraz, var mı senin?
Yo var var. Ben şey yeşil değil de mor kullanıyorum.
He, onun aroması da bak şurada var, tazesini getirmiş annem. Bak istersen birazdan.
Ha, evet.
Tuz bu kadar yeter bence.
Bence de evet. Anca.
Çok olmasın. Değil mi?
Kattın sanki abla. Kattın kattın.
O zaman çok acı olur.
Evet.
Yumurta da kattım. Şimdi biraz aynen galeta unu katayım biraz daha.
Galeta katmadın onu.
Yeter, yoğururuz durumuna göre tekrar tekrar şey katarız.
Aynen aynen. Evet.
Galeta unu katarız. Bir tane düz tabak çıkartalım. Onun içine güzelce üst üste üst üste dizeltelim. Zehra var biliyor musun?
Tamam. Nerede?
Şurayı aç. Ama sandalyeye çıkman lazım. Biraz daha galeta unu katayım mı acaba?
Vallahi ben yapınca biliyorum normalde ama. Sıra bende.
Azıcık kalmış.
Biraz ince olsun dedi Ömer.
Küçük küçük mü yapalım?
Yok, küçük küçükten ziyade Ömer dedi böyle ince ince olsun dedi.
Ha tamam abla.
Kolay pişsin diye. Çok az mı?
Ha, zaten çabuk. Anca anca.
Hı. Birer bir ceviz büyüklüğünde o zaman.
Şöyle yapıyor muyum? Ben bir de buna yağ katıyorum.
Ha, ama şimdi ızgaraya girecek ki.
O yüzden benimki hep kıtır kıtır oluyor.
Bir de yağlı zaten olabilir. Bir de ızgaraya girecek ya, yağlı ya tutmaz. O zaman bırakır iyice.
Evet. Şöyle mi?
Aynen aha.
Ha.
Kıyma yağlı ya, o yüzden.
Olabilir.
Yapışıyor. Bana az önce yuvarlak yapma diyordum, kendim yaptım. Aha.
Yeter bence bu kadar. Ya zaten yani çok kişi köfte yemiyor.
Diğer şey, evet, diğer şeyler de var ya.
Yani daha çok diğerlerine katıyor, kayıyorlar.
Aynen. Kanat, pirzola, kırmızı et de var.
Evet. Kırmızı et nasıl olacak kıymada ya?
Zehra çok güzel oluyor normalde. Bizimkiler hep yani bizim aile yani hep biz öyle yaparız aslında.
Ha, bilmiyorum yani mangal deyince aklıma direkt şey geliyor.
Tavuk.
Tavuk. Ne bileyim köfte ya da.
Bizde aslında kırmızı et. Tam tersi işte, kültür şey farkı.
Aa, evet evet.
Hmm. Evet tabii canım, herkesin yemek damak zevki farklı.
Alışkanlıklar diyelim. Evet. Doğrudur. Şöyle.
Evet ve de köftemiz hazır.
Şimdi bunu streçli. Ama bunu böyle yapayım mı?
Evet aynen.
Çünkü streç belki buralara gelir.
Ha, olabilir. Ben hani üst üste olur da yapışır diye dedik ya.
Şöyle. Evet.
Evet, artık eldivenle işimiz bitti. Ben hemen streci getireyim.
Şöyle. Abla içinde neler var bunun?
İçinde soğan, kırmızı biber, pul biber, karabiber, tuz. Tamam. Bu şekilde. Şimdi şeye koyacağım.
Tavaya mı koyacağım?
Hı, aynen tavaya koyacağım.
Girmedi mi?
Yok yok, az kaldı ya.
Ha öyle mi?
Şimdi böyle suyunu çekip şey yapana kadar hep böyle kavrulacak, tamam mı?
Ha, kızaracak gibi.
Aynen öyle. Böyle dursun. Şöyle. Al onu.
Tamam. Ha evet, evet sen söylemiştin. Bu bıçak. <laughs> Meşhur bıçak. Buna meşhur bıçak diyesim geliyor.
Evet. Evet, kurban kesti. Boğazlarını onunla kesiyorlardı ya.
Evet. Ne güzel anlatıyorsun Kübra abla.
Yap kendine. Ben tadı baktım iyiyse içiyorum.
He tamam.
Çünkü hiç soğuk kahve içmemişim.
<laughs> Olur olur.
Değil mi? Boş boşuna yapılmamış olur yani. Değil mi mantıklı?
Tamam. Tamam tamam. Sıkıntı yok, öyle. Şu marulu geri koyuyorum. Ben de böylesini seviyorum.
Ay ben de öyle çok seviyorum.
Tatlı soğan. Değil mi?
Değil mi?
Aynen. Hmm.
Vallahi tamam.
Hayır, ayrı soğan.
Ha senin bahsettiğin, evet.
Seviyorlardı. Hı. Şimdi o zaman bu köz biberi yapmayalım mı ya da çok mu olur? Ya da birazcık da köz.
Bence yapmayalım ama bir tane yeterli ya. Hani yiyen olur mu? Yani
Bunu geri koyacağım açılmadan.
bence hiç açmaya kendi sonra yaparsın.
Ay çünkü bir tane çıkardım zaten. Aa bak Zehra.
Ha evet.
Mangalı yapalım, yiyelim, içelim. Herkes dağıldıktan sonra
Gerçekten içerik çıkardınız bana.
İçerik çıkardım sana. Bunları buradan alayım. Ki bunlar şu an bunlar değil ya. Şu an bunların sırası değil.
Sen beni bekliyorsun değil mi?
Yok, sıkıntı değil. Kız yavaş elini kesersin.
Şimdi limon sıkayım. Bunu bir tane sıksam yeterli mi? Bir tane.
Bence biraz fazla sık şeye de katalım. Soğanı da katalım.
Tamam olur.
Zaten aynı malzemeler giriyor. Tuz, yağ, limon.
Aynen.
Bol yapalım. Şunu da keseyim hatta ben bir tane.
Ay ne güzel oldu böyle.
He, o yüzden de çekirdek gitmiyor öyle, biliyor musun bir de?
Aynen çok mantıklı. Bir de metal olması çok iyi. Tamam nereye dökeyim, böyle mi dökeyim?
Hı, aynen ama çekirdekler gidecek galiba. Gitti.
De ama çekirdek de ama.
<laughs> Evet aynen, amaç çekirdekti. Neyse bir şey olmaz. Süzeriz yine ya şeyle. Çıkartırız o. İki tane gitti ya, çok gitmemiş.
Evet, kaşıkla.
Böyle sıkınca direkt çok gidiyor ya.
Doğru doğru. Tamam.
Hı, yeter. Çok bile Zehra. Bence hepsini katma.
O zaman şu kadar.
Hı, aynen.
Ama bir şey değil mi? Limon var ya zaten tuzunu götürüyor.
Olsun ya. Yine de çok bu tuz biraz nasıl şey. Tuzlu yapıyor gibi sanki.
Ha anladım. Nasıl? Böyle.
Hı hı.
Abla dur de.
Yeter. Dursun. Yapacağımız sıra dökelim hepsini.
Tamam o zaman şuraya bırakayım ben.
Aynen.
Şimdi şey için bu kırmızı biber sosuna geçelim.
He, aynen ona geçelim.
Biraz bundan sonra birazcık tuz. Bunları böyle karıştırıyorum.
Yoğurdu bence iyi oldu ya. Az değil, değil mi?
Allah ablacığım ben bilmiyorum. Bu işin ustası sensin. Hı.
Bazen de çok yoğurtlu olunca güzel olmuyor. Böyle tam.
Ha, ay evet, havuç taratordan biliyorum o zaman.
Evet, çok yoğurt. Aynı onun gibi zaten. Sadece içine şey katıyorsun.
He. Biber.
Aynen, bence iyi oldu gayet.
Bence gayet iyi.
Bunların ağızlarını streçleyelim, kaldıralım.
Tamam. Yok, sorun değil ya.
Zahmet bak.
Biliyorum biliyorum ben.
Hah, hah.
Sanki bu da mı küçük?
Hayır hayır, işte bak. Şöyle. Az bir dakika.
Ha, havasını alır gibi.
Evet, havasını alıp yaptıkları işte o yüzden biraz zor kapanıyor.
Aa.
İşte o yüzden.
Valla ben olsaydım derim kapağını küçük vermişler. <laughs>
Yok yok hayır. İşte o yüzden az önce şey yapamadım. İki boy böyle aynı biraz. Diğeri biraz daha böyle geniş.
Evet.
Hani dedim onundur belki ama onun değilmiş. Bunu da böyle.
Doğrudur.
Evet.
Oldu. Dolaba mı girecek?
Evet, dolaba koyalım, soğuk olsun.
Tamam.